Merhaba sevgili izleyicilerimiz, konumuz narsistler. Narsistlerin beş özelliği, onları tanıyabilmeniz için bu videoyu dikkatle izleyin. Birinci özellikleri, narsistler kendilerini hatasız, kusursuz, tanrısal varlıklar olarak görürler. Hatta daha da ilerisini söyleyeyim mi? Tanrı olarak görürler. Kulları da kimler biliyor musunuz? Ne yazık ki sizlersiniz. Kendilerini sizden üstün ilahi varlıklar olarak gören bu narsistler sizleri de aşağı, kendilerine tabi müritler, hatta kullar olarak görürler ve günlük hayatlarında sizden onlara tanrıymış gibi mutlak itaat etmenizi, boyun eğmenizi, uyum sağlamanızı beklerler. Kuralları onlar koyarlar. Onların koydukları kural birer kanundur. İhlali durumunda cezalandırılması gereken büyük hatalardır. İki. Narsistler daima alkışlanmak, pofpoflanmak, övgü almak isterler. Bunlar onların gıdalarıdır. Egolarını bununla beslerler. Eğer o övgüyü, o takdiri alamazlarsa susuzluktan, açlıktan ölüp giden bir insan misali yok olup giderler. Dolayısıyla çevrelerindeki insanları, eşlerini, çalışma arkadaşlarını, elemanlarını, dostlarını kendilerini övecek, şakşaklayacak, pofpoflayacak kişilerden seçerler. Eğer bir narsist varsa çevresinde muhtemelen siz onun şakşakçılarından, pofpofçularından bir tanesisiniz. Tabiri caizse tribün amigosu olabilirsiniz. Lütfen dikkat edin. üç. Narsistler kesinlikle hatalarını kabul etmezler. Terapiye gitmezler. Bir narsiste hatasını kabul ettirmeye çalışmak deveye hendek atlatmaktan daha zordur. Hele de terapiste gitmesini istemek dağları yürütmekle eşdeğer. Böyle bir şey beklemeyin. Ha, terapiste giderler mi? Giderler. Niye? Manipülasyon için giderler. Ki bize gelen terap, e, narsistler bizi manipüle etmek, eşleri işte görsünler Boşanmasınlar, ilişkiyi devam ettirsinler diye buraya gelmektedirler. Ellerinden gelse bize bile manipüle etmeye çalışırlar. Ne yazık ki böyle. Onun için onları değişime ikna etmek neredeyse imkansızdır. O zaman değişmesi gereken onlar değil, sizlersiniz. dört. Narsistlerin etrafında bağımlı tipler vardır. Eğer bir yerde narsist varsa ve siz de o narsistle beraber iseniz, o sizin eşiniz, babanız, patronunuz ya da bir arkadaşınızsa bağımlılık rolü size düşmüş demektir. Bağımlı olan insanlar o zayıf olan, silik olan egolarını görünür hale getirebilmek, varlıklarını hissedebilmek için o narsistin şişirilmiş egosuna tutunmak, onun gölgesine sığınmak, adeta bir ay misali ışığını ondan almak ister ama esasında o narsistin bir güneş, bir yıldız olmayıp bir kara delik olduğunu ve onun içine doğru çekildiğini çok geç anlar, anladığında da zaten çoğunlukla iş işten geçmiş olur. Ve beş. Narsistlerin duygu yaşı altı yedidir. Kafa yaşları, biyolojik yaşları kaç olursa olsun, ister otuz, kırk, elli hiç önemli değil. Narsistler altı yedi yaşında büyümemiş çocuklardır. Neden altı yedi yaş? Çünkü altı yedi yaşındaki çocuklar egosentriktir, ben merkezlidir. Dünyada kendinden başka insanların var olduğunu algılayamazlar. Başkalarına güvenmezler. Herkesin ve her şeyin kendileri için var edildiğini zannederler. Ki bu narsistlerin temel özelliğidir. Her yerdeler. Lütfen dikkat. Kendinizi bu narsistlere kurban olarak sunmayın. Kalın sağlıcakla.